Evet sayın seyirciler, bugün e, Sleepstraat'tayız. Sleepstraat'ta yanımızda belediye başkan yardımcımız yanımızda Elke Hanım. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Welcome.
Dank u wel.
E, bize kendisini Gazete Türkiye e, tanıtır mı Elke Hanım?
Kun jij je een keer voorstellen?
Ik ben Elke, ik ben schepen van de stad Gent. Um, ik ben verantwoordelijk voor de scholen in Gent, het jeugdbeleid en de kinderopvang.
Pardon, pardon.
En uh, ik uh, ben van de Partij Groen, samen met Cengiz.
Kendisi belediye başkan yardımcısı, eğitimden sorumlu, gençler, gençlere yönelik, bir de e, çocukların o yana okuldan sonra bakımdan sorumlu bakanı.
Cengiz Bey, e, şunu soralım. E, bir proje var. E, Yeşiller pek böyle Türkler arasında böyle bir proje çalışması yapmıyordu. Bu projenin amacı ne? Projeyi ne, ne amaçla yapıyorlar ve ne zaman yapacaklar? Elke Hanım bunu bize açıklayabilir mi?
Tamam. Uh, Nederlands, uh, wat is de bedoeling van deze uh, die avond die georganiseerd wordt en waarom doet Groen hier aan mee?
Um, de bedoeling is um, dat we sterke vrouwen die het al ver gebracht hebben in het leven uitnodigen naar Gent en zich laten voorstellen aan de Gentenaars en vooral ook vertellen uit hun eigen leven van waar ze de kracht halen voor verandering om de wereld rond hen beter te maken.
Önemli olan kadınların var yani buraya gelip de var yani elli sene sonra nereye kadar yükselebildiğini e, Yeşiller olarak güzel bir örnek olarak Meryem Almancı'nın genel başkana kadar yükselmesini e, kadınlara göstermek.
Amacı bu diyorsunuz. Ee, Bugün bu çalışmalar için Elke Hanım ilk defa Sleepstraat'ta diyelim Türk esnaflarla tanıştı. Nasıl bir duygu, onu da bir soralım.
E, vandaag is voor de eerste keer dat ik een keer in Sleepstraat met de Turkse gemeenschap e, kennis gemaakt heb. Hoe voelt het?
Ik uh, merk een ongelooflijke hartigheid, hartelijkheid. Het is uh, buiten zeer slecht weer, maar de mensen zijn zeer warm. Uh, het is wel niet de eerste keer. Ik ben met de verkiezingen samen met Cengiz hier ook al geweest. Uh, maar ik vind het belangrijk om niet alleen met de verkiezingen uh, op straat te komen en met de mensen te praten.
Burada genellikle şunun için sordum. Seçim dışında buraya pek e, siyasiler gelmezdi. Ama ama buraya gelmesi herkesin sıcak karşılamasına neden o, onun için sordum.
Evet, e, çok memnun oldu buraya gelmesini. Seçimden seçimden dolayı değil de seçim ortasında da halkına var yana iç içe diyalog içinde soruları olursa soruları olanlara sorulara cevap vermek güzel bir e, Bir çare oldu diyebiliriz hani.
Bizim e, söylediğimizde iletir misiniz Cengiz Bey? Buraya genellikle siyasiler, gelen siyasiler seçim zamanı geliyordu. Ama esnaf gördüm, ben kendim gördüm gözlerimle. Çok sıcak karşılaması. Seçim sonunca da gelince çok memnun kalıyorlar. Keşke devamlı gelseler.
Uh, het is heel belangrijk dat we vandaag uh, hier geweest zijn, want meestal komen de uh, politiekers van verkiezing tot verkiezing. En omdat hij nu eigenlijk tussen de verkiezingen nu uh, gekomen bent, uh, vindt de, de middenstand, allee, de zelfstandige Turkse gemeenschap, heel goed dat hier eigenlijk ook tussen de verkiezingen een keer aanwezig bent.
Dank u wel, ik vind dat belangrijk.
Teşekkür ediyorum.
Dank u.
Uh-huh. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Uh,
Uh-huh, I'm worth it.
uh.
Gimme, gimme, I'm worth it.
Yeah, 'cause maybe then you'd want me just as much. I got a girl crush. I got a girl crush.
Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you love me right. We for life, on and on and on. Oh, now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me.
Sparks will fly, they ignite our bones. And when they strike, we light up the world. We light up the world.
Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only all my life. Dear future husband, if you wanna get that special loving, tell me I'm beautiful each and every night.
No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave Nah, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true. I will stay true.
Your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip it, now she remixing for low. She my trap queen, let her hit the bando. We be counting up, watch how far them bands go. We just set it though, talking matching Lambos.
Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right.